Merhabalar, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün bu videoda sizinle tam bir mucizevi içecek olarak nitelendirebileceğimiz sirke ile ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Sirke nasıl hızlı biçimde yağ yaktırır, nasıl kilo verdirir, yediklerimizin vücutta yarattığı şeker ve insülin direnci etkisini nasıl kırar? Bununla ilgili sizinle bilgiler paylaşmak istiyorum ve videonun sonunda da günlük ne kadar sirke tüketelim, nasıl tüketelim bunları anlatacağım size. Onun için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Onlarla birlikte uzun ve sağlıklı bir ömür yaşamak istiyorsanız, mutlu günler geçirmek istiyorsanız buradaki bilgileri mutlaka sevdiklerinizle paylaşın, olur mu? Ve tabii kanalıma da abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim ki bu tür bilgilerden haberdar olabilirsiniz. Sirke yağ yakmayı sağlayan, hızlı biçimde kilo vermeyi sağlayan bir içecek. Bununla ilgili çeşitli deneyler yapılmış. Bunlardan bahsetmek istiyorum size öncelikle. Sonrasında da sirkenin antikanserojen etkisinden söz edeceğim. Öncelikle sirkenin yağ yakıcı etkisinden söz etmek istiyorum. Yağ yakıcı etkisi özellikle bu bel çevresindeki yağların yanması, bel çevresinin incelmesi ve organ yağlanması dediğimiz karaciğerdeki, diğer iç organlarımızdaki yağlanmaları gidermek açısından sirke gerçekten etkili bir içecek. Japonya'da yapılan bir deneyden, bir araştırmadan bahsedeceğim. Japonya'da obez insanları bir araya getiriyorlar. Bunlar vücut kitle indeksi, kilosu, işte bel çevresi kalınlığı birbirine benzer olan insanlar. Üç gruba ayırıyorlar ve üç gruba çeşitli miktarlarda sirke veriyorlar ya da sirkesiz su içiriyorlar. Yani şöyle günlük beş yüz mililitre dediğimiz, bu yaklaşık yarım litreye tekabül ediyor. Bu kadar bir miktarda su veriyorlar her bir gruba. Ama farklı olarak şöyle bir şey yapıyorlar. Bu benim elimdeki elma sirkesi. Şimdi bir gruba iki yemek kaşığı elma sirkesi katıyorlar bardağına. Bir diğer gruba bir yemek kaşığı katıyorlar. Üçüncü grubu ise hiçbir şekilde sirke koymuyorlar. Şimdi bu şekilde üç ay boyunca beslenmelerine devam ediyorlar. Normal beslenmelerine devam ediyorlar aynı şekilde. Sadece farklı olarak dediğim gibi sirke içiyorlar. Ve üç ayın sonunda bakıyorlar ki sirke içen grupların bel çevresi inceliyor. İçerideki organlardaki yağlanmalar azalıyor. Yani karaciğer yağlanması, işte böbreklerin çevresindeki, kalbin çevresindeki yağlanmalar azalıyor. Genel olarak vücut kitle indeksi yani kilosu azalıyor ve yağ yakıyorlar gerçekten. Hiç sirke içmeyen grupta herhangi bir değişiklik meydana gelmiyor. O grup aynı şekilde kilosuyla, yağlarıyla hayatını sürdürüyor.
Ve en çok sirke içen grupta en fazla zayıflama görülüyor. İkinci olarak ise yine Amerika'da tip iki diyabetlilerle bir çalışma yapılıyor. Tip iki diyabet yani şeker hastası olan kişilere şöyle bir menü veriyorlar. İşte bir bardak portakal suyu, bir dilim ekmek, üzerine tereyağı sürülmüş. Menünün yanında bir gruba şöyle kırk gram, kırk mililitre suya on beş yirmi mililitre sirke ekliyorlar. Yani yine bir yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Bir grup bunu içiyor. Bir saat sonra bu kişilerin kandaki şeker ve insülin düzeylerine bakılıyor. Sirke içirilmeyen gruptakilerin kandaki şeker oranları yüzde elli beş düzeyinde artıyor. Çünkü gördüğünüz gibi karbonhidrat yoğun bir menü alıyorlar. seksen yedi gramlık bir karbonhidrat var bu menüde. Kan şekerleri yüzde elli beş oranında artıyor. Kandaki insülin direnci de yüzde yüz oranında artıyor. Yani pankreas kan şekerini toparlayabilmek için çok yoğun bir şekilde insülin salgılamak zorunda kalıyor. Aynı menüyü yiyen diğer grupta ise sirke çok önemli bir fark yaratıyor ve onların kan şekeri düzeyi yüzde yirmi oranında artıyor. Dikkat edin, sirke içmeyenlerin yüzde elli beş düzeyinde artıyordu. Bunlar da yarı yarıya neredeyse bir azalma söz konusu. Kan şekeri sadece yüzde yirmi düzeyinde artıyor. Aynı şekilde insülin duyarlılığı da yüzde otuz dört oranında artıyor. Bu diyabetliler için muhteşem bir şey. Bu da şu demek oluyor. Eğer yemek esnasında sirke tüketirseniz bu yediğiniz yiyeceklerin kan şekerini yükseltme, yediğiniz yiyeceklerin karbonhidratla beraber işte insülin salınımını artırma gibi etkisini azaltıyor. Daha stabil bir kan şekerinizin olmasını sağlıyor ve gün içerisinde daha tok hissetmenizi sağlıyor. Bu da zayıflama sürecinde çok çok önemlidir. Özellikle kilo vermek isteyenler çok iyi bilirler. Bir başka deney daha yapılıyor. O deneyden de bahsetmek istiyorum. Şu elimde görmüş olduğunuz herkesin bayılarak yediği patates. Glisemik indeksi, yani kandaki şekeri yükseltme oranı çok yüksek olan bir sebze biliyorsunuz. Şimdi patatesi yine sirkeyle beraber tükettiğinizde, yani diyelim ki patates salatası yaptınız ve yanında işte salataya bir yemek kaşığı sirke kattınız. O zaman patatesin glisemik indeksi yüzde kırka varan oranda azalıyor. Neredeyse yarı yarıya patatesten alacağınız şeker azalmış oluyor. Sirke ile ilgili en önemli çalışmalardan birinden söz etmek istiyorum. Neden beslenmemizde sirkenin bu kadar kritik rolü olduğu ifade edilmiyor diye düşündürecek bir konu aslında. E, fareler ve sıçanlar üzerinde yapılan çalışmalarda sirkenin antikanserojen olduğu tespit edilmiş. Sirkenin Meme kanserinde tümör büyümesini önlediği, hatta tümörün küçülmesini sağladığı tespit edilmiş bir çalışmada. Bir başka çalışmada mide kanserinde midedeki kanserli hücrelerin yok edilmesini sağladığı tespit edilmiş. Yine fareler üzerinde yapılan bir başka deneyde de ananas sirkesinin tümörün yüzde kırk beş oranında küçülmesine yol açtığı tespit edilmiş. Tabii bu deneyler, bu araştırmalar sadece fareler üzerinde yapılmış. İnsanlar üzerinde sirkenin kansere etkisine dair bir çalışma, tümörlere etkisine dair bir çalışma yapılmış değil. Çağımızın vebası olarak nitelendirilen bir hastalık kanser ve bununla ilgili insanlar aylarca, yıllarca kemoterapiler alıyorlar, radyoterapiler alıyorlar. Çok ciddi yan etkiler oluyor bu tedavilerde. Böyle bir etki varsa bu etkinin en azından bir şekilde insanlar üzerinde test edilmesi ve insanların faydasına, yararına sunulması gerekiyor elbette. Sirke tam bir antiinflamatuardır. Yani yiyeceklerinizin vücudunuzda yarattığı inflamasyonun atılmasında, metabolizmanızın hızlanmasında, hastalıklara karşı korunmanızda ciddi bir etkisi vardır. İyi bir antioksidandır. Vücuttan toksinlerin çıkartılmasında, yani vücudun ürettiği çöplerin her gün düzenli olarak çıkartılmasında ciddi katkısı olur. Fermente bir besin olduğu için ve aynı zamanda probiyotik olduğu için ve şeker içermediği için bağırsak florasının iyileştirilmesinde, bağırsaktaki dost bakterilerin artmasında ciddi bir etkisi vardır. Sirkenin kabızlık sorunu olanların da düzenli olarak günlük sirke tüketmesini öneriyoruz. Cilt yaralarına, egzama, akne gibi problemlere de iyi gelir sirke. Bunun dışında sirke ile ilgili olarak söyleyebileceğim en iyi şeylerden bir tanesi de saç sağlığınız ve saçlarınızın parlaklığı için sirkeyi kullanabilirsiniz. Duş aldıktan sonra işte bir litre suya bir bardak kadar sirkeyi döküp onunla saçınızı durularsanız, soğuk suyla tabii ki durularsanız saçlarınızın daha parlak, daha canlı ve daha gür olduğunu ilerleyen süreçte göreceksiniz. Peki biz bu sirkeyi ne kadar tüketmeliyiz? Günlük en fazla iki yemek kaşığı kadar tüketirseniz iyi olur. Çünkü fazlası içindeki asit nedeniyle dişlerin aşınmasına neden olur. Midede çok fazla asit salgılanmasına ve dolayısıyla mide duvar, duvarınızın hasar görmesine neden olur. Sabahları böyle bir suyun içine bir yemek kaşığı atarak içebilirsiniz. Salatalarınıza bir yemek kaşığı koyarak salatayla beraber tüketebilirsiniz. Aynı şekilde akşamları da yine yatmadan önce böyle bir bardak suyu içebilirsiniz. Ya da e, akşam yemeğindeki salatalarınızda tüketebilirsiniz sirkeyi. Bir de sirkenin doğal olması, organik olması çok çok önemli. Özellikle de elma sirkesinin çok faydalı olduğu yapılan çalışmalarda görülmüş. Sirkenin içinde şeker yok mu diyeceksiniz. Yani meyveden yapılıyor sonuçta. Fermentasyon sürecinde İçindeki şeker alkole dönüşüyor, daha sonra da asetik asite dönüşüyor. Dolayısıyla sirkenin içinde şeker kalmıyor sevgili arkadaşlar. Bu nedenle de sirkeli su içtiğinizde aralıklı orucunuz bozulmuş olmuyor. Bu videoda size sirkenin bulunmaz nimetlerinden bahsettim. Çok kolay ulaşabileceğimiz, evde kendimizin yapabileceği bir gıda. Bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Beğenerek, paylaşarak, daha çok izlenmesini sağlayarak benim de bu yönde videolar çekmemi teşvik etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.